Merhaba. Salgın boyunca gayretleriyle destan yazan doktorlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı en içten duygularla kutlar, sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.
Tıp sadece bir bilim değildir. Aynı zamanda insanların hayatına dokunan bir sanattır. Bu sanatı icra ederken başkalarının dertleriyle dertlenen, kişisel işlerini mesleki ve toplumsal sorunların hep bir adım gerisinde tutan, yaşadığımız pandemi döneminde bunu bütün dünyaya gösteren tüm sağlıkçılarımızın hak ettiği değeri her zaman görmesi ve hiçbir zaman şiddete maruz kalmaması bizim en büyük dileğimizdir. Tıbbiyelilerin milli mücadeleye destek çabasıyla ortaya çıkan, temelinde vatanseverliğin, cesaretin, Türk milletinin özgürlüğü için direnişinin, örgütlenmenin ve birlik olmanın hikayesi olan 14 Mart Tıp Bayramı, başta hekimler olmak üzere tüm sağlık personeline kutlu olsun. 1918'de tıbbiyelilerin ateşlediği 14 Mart ruhunun ve en çok ihtiyacımız olan şu günlerde birlikteliğimizin asla kaybolmaması dileğiyle. Değeri yaşadığımız şu günlerde çok daha belirgin bir şekilde ortaya çıkan, mesleğini ve sanatını büyük bir özveriyle icra eden tüm sağlık personelimize saygılarımızı sunarız. 14 Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun.
14 Mart 2021 Geleneksel Tıp Bayramı'nı tüm sağlık çalışanlarımızın bayramını kutluyorum. Bu pandemi döneminde sağlık çalışanlarımızın önemi bir daha anlaşılmıştır ki tüm doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız, diğer personellerimiz bu pandemi döneminde özveriyle 7-24 saat çalışmışlardır. 14 Mart 2021 Tıp Bayramı bizim için çok önemlidir. Tekrar tekrar kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı kutlu olsun.
Tüm meslektaşlarımızın tıp bayramı kutlu olsun.
Tıp alanında emek veren, mesai harcayan tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramı kutlu olsun.
Tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramı kutlu olsun.
Tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramı kutlu olsun.
Merhabalar, bütün doktorlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Onlara ne kadar ihtiyacımız olduğunu bu son zamanlarda daha iyi anladık. Allah onları başımızdan hiçbir zaman eksik etmesin. Hepsini çok seviyorum. Hepsine işlerinde kolaylıklar diliyorum.
Bütün sağlık çalışanların 14 Mart bayramı kutlu olsun.
Bütün tıp çalışanlarının 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlarım.
Biz Aksaray'dan geliyoruz. Sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutlarız.
14 Mart Tıp Bayramı bütün sağlık çalışanlara kutlu olsun.
Doktorlarımızdan da, personellerden de çok memnunum, çok iyice bakıyorlar. Hastanemizde çok iyice. İstediğimiz zaman geliyor, sıkıntımız olduğumuz zaman. Çok memnunum yani. Tıp bayramı 14 Mart kutlu olsun.
Tüm sağlık personelinin 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlarım. Kutlu olsun.